Herkese merhaba Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatil vlogumuzun ikinci partına hoş geldiniz. Bugün gideceğiz. Yani evet, uçağa bineceğiz ve gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Baya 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 baya. Baya heyecanlıyım yani. Şimdi hemen gidelim. Evet, gidelim. <laughs> Arabayla gideceğim arkadaşlar ve şöyle bir şey var ki nasıl gideceğim? Ben bu kadar eşyayı nasıl taşıyacağım? Şimdi kamerayı tekrardan şunun içine koyuyorum. Nasıl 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 çekiyor diye sormayın. Çekiyor. Bakayım alacağım bir şey var mı? Tamam, buradan yok. Oradan da yok. Ha, bu arada ben arkadaşımı aramayı unuttum bir saniye. Ben hemen arkadaşımı arayayım gelsin. Merhaba kanka. Ya merhaba kanka, ben hemen vereyim, sen şey yap olur mu? Bak. Tamam tamam, ben bir sürü balık baktım zaten. Alayım değil mi? Al al tabii, geç geç. Tamam. Şurada balık yemi var, onu aldım. Kanka sadece bu değil mi? Evet evet. E, sab benim, ne diyecektim? Bir e, akşam ezanı okunduğunda bir sabah vereceksin. Sabah kalktığında artık ne zaman kalkıyorsun o zaman vereceksin. Bir de akşam ezanından sonra. Tamam, yani yemek saatlerinde. Aynen. Alayım şunu. Kanka bu çok tatlı bir şeymiş ya da ben bunu niye elime alamıyorum? <coughs> Ay çok, çok pardon. Şunu hapşırım tuttu bir anda. Ben niye kanka ben bunu elime aldım. Ben şöyle şöyle gideyim kanka. Ben şöyle yandan yandan gideyim. Tamam kanka, bak lütfen bir şey olmasın, tamam mı? Yok kanka, ay bir şey olmaz, merak etme. Biz çok iyiyiz. İsmi neydi? Kanka ismini ben daha koymadım. Daha iki gün önce aldığım için. Tamam, ben koyabilir miyim? Kanka alıştırma balığı kendi isimlerine. Senin koyduğun isimler çok kötü oluyor bir kere. Üf, ne yani? Ya küçükken oyuncak bebeğimin ismini Spider-Man koymuş olabilirim, Allah Allah. Neyse hadi ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu an gitmek için hazırız ve çok heyecanlıyım. O zaman hemen gidelim. Ben size arabada açacağım tekrardan. Arabada videoyu tekrardan açacağım o zaman. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an arabadayım. Şu an ama arabayı çalıştırmadım. Yani daha yerleş, yerleşmedim. Şunları arka koltuğa atalım. Tamamdır, dur bagaja attım gideyim ben. Şimdi bir saniye şunu bir bir saniye arkadaşlar. Şimdi aldım, hemen şuraya koyalım. Arkadaşlar gitmeye hazırız. Ben orada görüşürüz yani oraya gideceğim, havaalanına daha doğrusu. Orada valizlerimi çıkartacağım, her şeyimi hazırlayacağım. Ondan sonra hazırız gitmeye. Bu arada şarkıyı değiştirelim. Heh, güzel.
Woohoo! Neyse bay bay. Evet arkadaşlar geldik. Şu an uçağın kalkmasına neredeyse yarım saat falan kaldı. Yani çok az bir zamanımız kaldı. Hemen gidelim. Merhabalar. Merhaba, pasaportunuzu alayım. Ay biletinizi alayım. Heh, şöyle vereyim. Buyur lütfen şeyinizi, çantanızı işte şuraya çantalarınızı. Tamam, birinde kediler var. Kedilerin olanını koyayım mı? Gerek yok. Koyayım. Alayım mı? Alın. Tamam. İlerlemiyor. Ha. Arkadaşlar çabuk gelsin, çabuk gelsin. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Geç kalacağım. Ay oraya değil, elime elime. Hanımefendi geldim. Ben gideyim. Ben mi gideceğim ay buraya? Evet hanımefendi, siz gireceksiniz. Şunlarla birlikte gideyim. Bunlara da bakarsınız. Tamam, çıkabilirsiniz. Ay Allah. Uçağın, uçağın kalkması son on dakika. Ay dur, hemen geçiyorum geçiyorum. Gireyim mi bu arada? Tabii girin. Değil mi? Şurası takıldı. <laughs> Neyse. Uf, geldim. Çantalarınızı ben alayım şöyle, çantanızı daha doğrusu. Tamamdır. Ay pardon dur, ben bir, bir saniye ben bir daha alıp koyabilir miyim? Tabii bir daha alıp koyabilirsiniz de niye? Sonrasını boş verin. üç, iki, bir. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Doğru mu söylüyorum? Spider-Man. Ha ha hi hi ha. İyi misiniz beyefendi? <laughs> İyiyim. Yemek ister misiniz? Yok, şurada yemekler var. Bunlar taze mi? Taze hanımefendi. Tamam, onlardan yiyelim. Adam kayboldu. Adam Spider-Man gibi geldi buraya. Neyse. Şimdi arkadaşlar kedilerimi hemen çıkartayım. Bunu da mı koydurtursam ya? Neyse boş ver, şuraya koyayım işte. Şimdi kedicik. Kedi bir. Kedi iki. Dur bir saniye. Kedi bir. Kedi iki. Oturayım şuraya. Hatta bakın siz buraya gelin. Burada daha rahat edersiniz. Çünkü hem yastık var hem de burada ben yemek yiyeceğim. Bunları yemesinler. Yani zehirlenirler. Ama süt verebilirim. İç yavrum. İç yavrum. Tamam yeter. <laughs> Tamamdır yeter. Sen al oğlum. Bunu da ben içeyim. Bakın burada yemek de var. Bunları şuraya koyayım arkadaşlar. Ah. <laughs> Neyse tamam. Evet arkadaşlar, yolculuk bittikten sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an uçağımızın yani inmesine şu an neredeyse bir yarım saat, bir saat falan kaldı. Yani çok az bir zaman kaldı. <sighs> Benim şu an çok uykum var ama sizin için ayaktayım. Çok uykum var ama ayaktayım. Sesim yükseldi değil mi bu arada? Ben ayaktayım. Neyse, burada ben çok susadım arkadaşlar. beş saattir su içmiyorum. <laughs> Şaka şaka, neredeyse böyle şöyle bir yarım saattir su içmiyorum. Neyse. Gelmek üzereyiz. Kediler bu arada hiç uyumadı. Ben de hiç uyumadım tabii ki de. Ben uyurlar diye o yastığın kenarına koymuştum ama uyumadılar. Burası çok rahatsızmış. Tabii kedilere göre rahat da. <laughs> Neyse arkadaşlar. Uçağımızın inmesine çok az kaldı. O inene kadar da biz burada konuşalım bence. Ne dersiniz? Tamam. Uçağımızın inmesine son on dakika. Son on dakika. Arkadaşlar şu an son on dakika kalmış. O yüzden çabucak gitmemiz lazım. Yani çabucak toparlanalım. Hemen herkes toparlanıyor zaten. Hanımefendi, ben size yardımcı olabilirim. Sen bizi mi dinliyorsun? Eee, sesiniz buraya kadar geliyor hanımefendi. Dibin, dibimde oturuyorsunuz. Doğru, neyse hadi şey bavullarımı getirir misin? Hayır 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 hayır. Çoktan çok geç. Spiderman, Spiderman. Ay. Spiderman, Spiderman, Spiderman. İnşallah doğru söylüyorumdur. Aşağı attım bavulunuza. Spiderman, Spiderman. İnşallah doğru söylüyorum. Spiderman. Doğru söylüyorsun. Neyse. Kedileri hemen bunun içine koyalım. Bye bye. Bye bye. Sütümü de koyayım şuraya. Artık inebilir miyiz? Evet, inebilirsiniz. Şu an Kore'deyiz. Biliyorum herhalde. Arkadaşlar ya. Ne, neyse. Şimdi arkadaşlar bir tane otel var, hemen oraya gitmemiz lazım o zaman. Hemen gidelim. Ne oluyor be? Çok susadım. Hadi gidelim arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle tın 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 ilerliyoruz. Burada aynı kişiler var. Neyse. Hadi bay bay. Piu.